Aracınızda yüzde 40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
VGT takipçileri sevgili Ekrem abi ile ve Ma ile birlikteyiz.
Mahalle.
Herkese hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Ee, Ford Scorpio bir efsane ile beraberiz. Abi anlat da dinleyelim ya.
Nesini anlatayım? Yaşamak lazım normal şartlarda.
Evet.
O yüzden bir Ford Scorpio sahibi olun bence. <laughs>
Yani sahibi olmayan anlamaz.
Yani kesinlikle.
E, VGT öncesi ve sonrası gaz pedalı tepkimelerin ne, ne değişiklik yaşadın?
Gaz tepkimeleri daha seri olduğunu hissediyorum.
Evet.
Daha iyi. Öncekinde kaldırmakta biraz daha zorlanıyordum. Ama şu anda çok rahat bir şekilde yani 80 kilometre ile hızlı hızla gidiyorum ama önceleri 2500 devirlere falan çıkıyordum. Şimdi ise 2000 devirlerde dolaşıyorum.
2000 devirlerde dolaşıyorsun.
Evet.
Bu da otomatikman hem aracın mekanik ömrünü uzatır hem de yakıt tasarrufu sağlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Eskiye göre gazdan ayağını çektiğinizde tepki nasıl?
Zaten araç kendi kendine gidiyor.
Gidiyor.
Yani yani zaten gerek yok. Kendi kendine 1500 devire kilitledi.
Gel.
Gidiyor.
Değil mi?
Normalde 1000 devirlerde de dolaşır. 900 devirlerde falan dolaşır.
Evet.
Şu anda 1500 devirde gidiyor.
Ama şu anda salmıyor kendisi. Evet.
Salmıyor.
Yani yığılma yapmıyor.
Yani.
Çok iyi.
Gayet güzel akıyor.
Tamam süper. Şimdi sağ şeride doğru gidelim. İleriden çıkış yapacağız.
Tamam. Sağdan çıkıyoruz yine.
Sağdan çıkıyoruz. Tatlı bir yokuş çıkacağız şimdi. Gazdan ayağını çek abi. Gaza basma. Göz ucuyla bakarsan abi şöyle bir yokuşu az önce gazsız çıktık. Eğimi fark ediyorsundur.
Evet.
Nasıl bir duygu gazsız yokuş çıkmak?
Vallahi gazsız çıkmak çok güzel. Yakıt parası cebimde kalıyor. Süper oluyor.
Evet. Eyvallah. O zaman ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tavsiye eder misin?
Kesinlikle.
Eyvallah sağ olasın.
Herkese tavsiye ederiz.
Teşekkürler. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri gördünüz, duydunuz, izlediniz, her şeyi yaptınız. Gelip ücretsiz test etmediniz. Bu farkları bilmiyorsunuz. Çok normal. Gelin ücretsiz test edin, memnun kalırsanız VGT'lenin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın.
Aracınızda yüzde 40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.